Merhaba arkadaşlar, ben. Bugün sizlerle koyun derisini çeşitli kirleticilerden nasıl temizleyebileceğinizi paylaşacağım. Bu videoda koyun derisini temizlemek için kullanabileceğiniz farklı yöntemleri ele alacağız. Bunlar arasında kuru temizleme, leke çıkarma ve el yıkama yer alıyor. Ayrıca koyun derisini temizlerken nelere dikkat etmeniz gerektiği konusunda da ipuçları vereceğim. Koyun derisi, hassas bir malzeme olduğu için temizliği konusunda dikkatli olmak önemlidir. Yanlış temizlik yöntemleri, koyun derisinin zarar görmesine veya renginin solmasına neden olabilir. Bu videoda koyun derisini güvenli ve etkili bir şekilde nasıl temizleyebileceğinizi öğreneceksiniz. Eğer koyun deriniz kirlendiyse ve nasıl temizleyeceğinizi bilmiyorsanız, bu video tam size göre. Videoyu izleyerek, koyun derinizi eski haline nasıl getireceğinizi öğrenebilirsiniz. Umarım bu video sizin için faydalı olur. Videoyu beğendiyseniz, lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca yorumlarda düşüncelerinizi ve sorularınızı paylaşabilirsiniz. Görüşmek üzere. Koyun derisi paltolar, şık ve dayanıklı olmalarının yanı sıra, bakımı da oldukça kolaydır. Ancak, zamanla kirlenebilir ve kötü kokabilirler. Neyse ki, evde koyun derisi paltonuzu temizlemek için yapabileceğiniz birkaç şey var. Koyun derisi paltonuzu temizlemeden önce, bakım etiketini kontrol edin. Bazı paltolar sadece kuru temizleme yapılabilir. Koyun derisi paltonuzu asla çamaşır makinesinde yıkamayın. Bu, paltonuzun zarar görmesine neden olabilir. Koyun derisi paltonuzu asla kurutma makinesinde kurutmayın. Bu da paltonuzun zarar görmesine neden olabilir. Koyun derisi paltonuzu temizlemek için sert kimyasallar kullanmayın. Bu, paltonuzun renginin solmasına veya zarar görmesine neden olabilir. Koyun derisi paltonuzu temizlemek için ihtiyacınız olan malzemeler şunlardır: yumuşak bir fırça, ılık su, hafif bir sabun, temiz bir bez, kuru bir bez. Paltonuzu yumuşak bir fırça ile fırçalayarak toz ve kiri temizleyin. Ilık su ve hafif bir sabunla bir solüsyon hazırlayın. Temiz bir bezi solüsyona batırın ve ardından sıkın. Bezi paltonuzun yüzeyini silmek için kullanın. Paltonuzu temiz bir bezle kurulayın. Paltonuzu düz bir yüzeye serin ve kurumaya bırakın. Koyun derisi paltonuzu düzenli olarak fırçalayarak temiz tutun. Koyun derisi paltonuzu lekelendiği anda temizleyin. Koyun derisi paltonuzu uzun süre saklamadan önce kuru temizleme yaptırın. Koyun derisi paltonuzu temizlemek zorunda kalmak göz korkutucu bir iş gibi görünebilir, ancak aslında oldukça basittir.
Bu adımları izleyerek, koyun derisi paltonuzu yıllarca temiz ve güzel tutabilirsiniz. Süet koyun postunu temizlemek için öncelikle yumuşak kıllı bir fırça kullanarak toz ve kiri temizlemeniz gerekir. Ardından, süet temizleyici sprey veya köpük uygulayabilirsiniz. Spreyi veya köpüğü uyguladıktan sonra, süet fırçası veya temiz bir bezle nazikçe ovalayın. Son olarak, postu kuru ve havalandırılmış bir yerde kurumaya bırakın. Beyaz koyun postunu temizlemek için, öncelikle ılık su ve yumuşak bir sabunla silin. Ardından, postu temiz suyla durulayın ve kuru ve havalandırılmış bir yerde kurumaya bırakın. İsterseniz, beyazlatıcı etkisi için hidrojen peroksit de kullanabilirsiniz. Ancak, hidrojen peroksit kullanmadan önce postun küçük bir bölümünde test etmeniz önerilir. Deri koyun postunu temizlemek için, öncelikle yumuşak kıllı bir fırça kullanarak toz ve kiri temizlemeniz gerekir. Ardından, deri temizleyici sprey veya krem uygulayabilirsiniz. Spreyi veya kremi uyguladıktan sonra, temiz bir bezle nazikçe ovalayın. Son olarak, postu kuru ve havalandırılmış bir yerde kurumaya bırakın. Ek ipuçları, koyun postunu temizlemeden önce, etiketini kontrol ederek özel temizlik talimatları olup olmadığını öğrenin. Koyun postunu asla çamaşır makinesinde yıkamayın veya kurutmayın. Koyun postunu doğrudan güneş ışığına maruz bırakmayın. Koyun postunu düzenli olarak fırçalayarak temiz tutun. Umarım bu bilgiler koyun derisi paltonuzu temizlemenize yardımcı olur.